Pick up the mic and pick up the mic and come here now, girl.
Oyun zamanından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa. Bugün sizlerle ne yapacağız arkadaşlar? Tabii ki bugün sizlerle School Driving üç D'nin oynanış videosuyla karşınızdayız arkadaşlar. Şimdi e, oyunu ben hileli indirdim. Tabii ki hileyle yaptık. AndroidOyunClub diye bir siteye girin ve oradan tabii ki bütün oyunların hilelisini bulabilirsiniz. Minecraft Story Mode falan var orada. Free Ride Career Challenge. Challenge ben olarak tam olarak bilmiyorum, anlamadım. Ve arkadaşlar tabii ki kariyer modu var. Kariyer ne arkadaşlar? X P kazandıran mod ama benim ben onu anlamıyorum. Free Ride var. Biz Free Ride'e giriyoruz. Settings ayarları var. Kilometre, Transmission manuel yapalım. Bakalım ne olacak. Evet, Mercedes, <coughs> B M W, Land Rover, Mini Cooper. Bu neydi ya? Bunun, bunun adını unuttum ya. Audi, Porsche tam olarak. Ee, bu Lamborghini olması lazım. Bugatti olması lazım ve Audi. Bunu eski minibüs, İngiliz minibüsleri, bu Kamil Koç. Kamil Koç Ulusoy. Bu da okul minibüsü zaten. School Driving, bu da tırlarımız. Evet, şöyle sevdiğim bir Audi'den başlayalım arkadaşlar. Sizlere tanıtalım. Geriye doğru arabaları tanıtacağım sizlere. Güzel de olacak diye umuyorum ama on dakika ya da on beş dakika içerisinde tanıtabilecek miyim onu tam olarak bilmiyorum. Evet, şöyle saatimize bakalım. on altı kırk beş. Evet, arabamız bu. Çok da hızlı gidiyor zaten. Oo, bak bu güzelmiş işte. Hop. İşte bu güzelmiş. Bunu sevdim ben bebeğim. Hop, ne yapıyorsun lan Tarık? Kaç vites acaba bu? Araba şu an gaz vermiyor. Sesini duymuyorsunuz değil mi? Gaz veriyor ama siz duymuyorsunuz. Bakalım geri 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 geriye gidelim. Tabii arabada sağ sol sinyaller de var. Ya burada benim en sevdiğim bu araba ve de Mercedes Land Rover'ı en çok beğendiğim arabalardan birisi de o arkadaşlar.
Ya göstereyim. Mercedes, Land Rover. Land Rover'a bakalım. Sonra da Mercedes'e bakarak bölümümüzü öbür arabalarla devam ettirelim. Gözüm çok kaşınıyor. Gözümde, iki gözümde herhalde tik var. O yüzden biraz videolarda kötü gözükebilirim. Çok özür dilerim. Saçımı düzelteyim. Evet, Land Rover. Gerçek, aynı gerçek gibi son sinyalimizi verelim. Yavaş yavaş gidelim. Lan vites birde bile yüzde yüzde değil. doksanda gidiyor vites gidiyor. Yüzde çıktı. Hop. Çok fena kayıyorlar bunlar. Menü ve Mercedes'le arabalarımızı bitirelim. Öbür arabaları çünkü beğenmiyorum ama tabii ki linkini vermeyeceğim. Linkini e, yazmanıza gerek yok. Google Chrome'a e, ne yazarak School Driving School Driving üç D yazarak arkadaşlar an, hileli yazarsanız arkadaşlar AndroidOyunClub çıkar ve ona girerek iki kere tıklayın diyor. Aşağı ineceksiniz biraz yeşil şeyler, onları iki kere tıklayıp size bir şey atıyor. Ve oradan da işte diyor School Driving üç D'yi indirmek istiyor musunuz diyor. Oradan da evet tıklayarak indirebilirsiniz diye umuyorum ama yine de indiremezseniz yorumlara yazın indiremedim diye, nasıl oluyor diye yazarsanız arkadaşlar ben size videosunu atarım. Tabii ki YouTube'a videomu, videosunu atarım, nasıl indirilir videosunu. Çok basit bir şey. Evet, Mercedes'te böyle hele arkasını çok sevdim. İşte R yeri de var. R nasıl arkadaşlar? R yok mu lan bunda? R yokmuş ama hani şu şey olsun, içindeki sarı ışık, kırmızı ışık şeyler olsun, çok güzel arkadaşlar, hani beğendim. Şöyle öbür arabalarımızla devam ettirelim. Habere telefonu oynatıyorum. Şarjda sıkıntım var. Şarjım yok. yüzde on beş falan şarjım var zaten. Hop lan, özür dilerim. Vallahi özür dilerim. Şu taraftan elimi uzatmaya çalıştım. Ne ne ne. Evet, e, şöyle hemen otobüslerimize geçelim. İlk başta bunu tanıtayım. Ondan sonra bir taraftan da onu tanıtıp bitirelim videoyu. E, otobüsleri de iyi. Güzel arkadaşlar. Hele de olsun ki şeyleri, e, direksiyonları daha iyi. Şöyle evet, direksiyonu bu. Kamil Koç Ulusoy. E, tabii ki buna da hani ben mikrofon taktığım için, tek mikrofondan olduğu için arkadaşlar sesi siz duymuyorsunuz ama yakında mikrofonla kulaklığı bir arada alacağım. Hem Aha, araba durdu.
Peki. O yüzden sanki şöyle. Araba stop etti. İlk defa karşılaşıyorum ben böyle şeyle. Telefondan kaynaklanıyor. Telefon çalışıyor. Oyun. Araba stop etti. Evet. Anam. O da böyleydi arkadaşlar. Şimdi size öbür şeyi göstereyim. Şunu göstereyim. Bunun kaç? Bunun değeri. Ben niye böyle bugün? Ya of, sıkıldım ha. Evet arkadaşlar, sıradaki arabamız da bu. Herhalde vites bir ile uzun gidince arkadaşlar stop ediyor. Yine orada stop etmez. İbreye bakın. İbreye bakın. İbreyi gördünüz mü? Gördünüz değil mi? İsterseniz bir daha yapayım ve ibreye iyi dikkatli ve iyi bakın. İbre. İbre arabanın göstergesi, gösterge olan yeridir. Şimdi hemen size göstereyim orayı. Şurada bir yerlerde olması lazım. İbresi şu şekilde gidiyor, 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 dönüyor. Oldu. İbrenin başı burada, hop dönüyor, dönüyor, dönüyor. Bakın ibre şurası. Şurası ibre. Aha bura. Aha bura. Aha buralar. Şuraya bakın. Şuraya bak. Bakın şu an elimde gösterdiğim noktaya bakın. İyi bakın oraya. Direksiyonun hemen olduğu şuraya, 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 şuraya. Dönüyor, dönüyor. Kırmızı olan şeye bakın. Bir kere döndü. İkinci dönüyor, deliriyor. Ondan sonra ibre kayboluyor. Ve de arabada istop ediyor. İşte böyle. Dilerseniz videomuzu burada sonlandıralım arkadaşlar. Bütün oyunları göstermedim. Ve arabaları göstermedim ama siz oynayınca oynarken bakarsınız böyle arabalar işte. Herkese görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma beğenseniz abone olmayı unutmayın. Yorum yapın hele ki. Like de atabilirsiniz. Öbür videolarımı izlemek için kanalıma tıklayıp öbür videomuzu izleyebilirsiniz. Bye bye.